E, o soruya bir cevap verelim. Gökalp doğduğu şehire sürgüne gönderiliyor. Buraya gönderilmesi sürgün mü yoksa Hamidiye alayları ve başındaki İbrahim Paşa yönetimi hakkında saraya istihbarat bilgi sağlamak mı diye sormuş. Burada bir tarihsel e, şey var, e, farklılık var, onu söyleyeyim. Çelişki var daha doğrusu. Gökalp'ın doğduğu şehre sürgüne gönderilmesinin temel e, şeyi şudur, ayrıntısı şudur. Gökalp e, İttihat ve Terakki'ye İshak Sükûti Bey ile birlikte İttihat ve Terakki'ye daha Diyarbakır'dayken katılmış, e, Ankara'ya kaçmış kardeşinin yardımıyla, pardon Ankara'ya diyorum, İstanbul'a kaçmış, okumak için, yüksek eğitim görmek için İstanbul'a kaçmış. O yıllarda İstanbul'da yatılı olarak tek mektep vardır, yüksek mektep. O da e, Baytar Mektebi'dir, Baytar-ı Ali Mektebi'dir, yüksek mektep. Oraya yatılı olarak kaydedilir. Fakat orada e, doğru durmaz e, tabir caizse Gökalp. E, yine muhalif fikirleri dolayısıyla e, çok sayıda soruşturma geçirir. Ve bu soruşturmalar sonucunda Gökalp e, okuldan atılarak, kovularak memleketi Diyarbakır'a tekrar sürgün edilir. E, şunu ifade etmek isterim. E, Gökalp e, Diyarbakır'da çok köklü bir aileden gelir. Hem anne tarafı hem baba tarafı. Dayısı belediye reisidir o dönemde. E, Pirinççioğlu ailesi. Bu açıdan bakarsak o ailenin bir diğer ferdi Cahit Sıtkı Tarancı'dır. Gökalp Süleyman Nazif'le de akrabadır. Yani e, Gökalp'ın ailesi e, hem anne tarafı hem baba tarafı o dönemde siyasal anlamda etkin olan, okumuş yazmış bir ailedir. Eğitimli bir ailedir. Bu bakımdan da Gökalp'ın bütün faaliyetleri e, gözetim altındadır. E, Hamidiye alayları ile ilgili olay telgraf olayıdır ki bu olay Diyarbakır'dayken gerçekleşmiştir. E, İbrahim Paşa adında Hamidiye alaylarının komutanlığını üstlenmiş bir e, kişi e, Diyarbakır halkına zulmeder. Diyarbakır halkına zulmedilmesi üzerine e, o gün telgraf olayı denilen bir olay gerçekleşir ve telgrafhane işgal edilir Gökalp'ın başkanlığındaki bir grup tarafından. Gökalp zaten o günlerde okuma yazma bilen az kişiden birisi olduğu için şeydir, kalemdir, katiptir yani. O bakımdan da e, işgal edilen bu şeyde e, telgrafhaneden on bir gün boyunca sanıyorum, yanlış hatırlamıyorsam, e, doğrudan e, padişahlığa, saraya e, telgraflar çekilir ve İbrahim Paşa'nın azli istenir. Gökalp'in bu konuda bir de kitabı vardır, Şaki İbrahim Destanı diye. Ve e, Gökalp'ın bu e, telgrafların neticesinde Şaki İbrahim e, üzerinden e, Diyarbakır halkı kurtulur, onun musallat olduğu, bela olduğu olaylardan sıyrılır ve Gökalp e, şöhretine Diyarbakır'da bir şöhret daha katarak bu eşkıya e, yapısından kurtulur.
E, kaldı ki Gökalp'ın herhangi bir şekilde e, istihbari bilgi sağlamak üzere çalışması ihtimal dahilinde değildir. Çünkü devrin yönetimine muhaliftir. O açıdan baktığımız zaman e, ha, istihbarat sağlayanlar vardır tabii ki, o başka bir şey. E, orada öğretmen olarak gelmiş olup Gökalp'ı e, istihbari faaliyetlerle e, saraya jurnalleyenler de vardır.